Cama kapı açıp görev tahdidinde kendini hak ettirmeye gelenlere söz vermişti. Sesleştirecektik hepsini de. Biz insanlığın ilmiyle buradayız. Aha bu. Ve şimdi bugün kelama gelen dostlarımız var. Ocaklarını, yoğunluklarını tohumlayıp geçtiler. Kendi yolcularıyla buradalar. Mutlaka ortalık karışır derler bugün. Çünkü ruhi kapılarının türleşme, sistemleşme ve yüceliklerle kürsi kelam olma çalışması yapılıyor burada. Ama aşka varan kim varsa hak tahttan vardığından kimse kimseyi eleştirmez burada, kesindir. Bunun içindir ki burada öz görevi hak edip yapmaya gelen sizlere söz vermek istiyoruz. Çok özel dönemlerinizi açıklayabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki benim yaşamımda şu olay beni çok etkilemiştir. Şu olaydan sonra benim ışık haline dönüşebileceğimi düşünüyorum. Öylesi bir kontrolla çalıştım ki herkesten güç çektim ve güçlendim. Benim kendi yüreğimde ışığım kontrollüdür. Ben bütün güçlükleri aşıp geçerim. Ki ben hak ilmini bilirim. İşte bunları, bu tür kendi hakikiyetinizde mevcut olan kendi anılarınızı sesleştirebilirsiniz burada. Bu öz geçişiniz için gereklidir. Sormayın öz geçiş ne demek diye. Özen, gözden, sözen, her şey sizden size geçiştir. Biz suyu, barış, sevgi, umut ve iman dedik. Geri dönüşü yok. Sizden size ulaşım. Kayıt dışı bilgimiz asla yoktur. Torba torba ilim taşırız yüceliklerden. Herkesin kendinden kendine varışı için. Boşuna değil bu çalışmalar. Karanlığın tahtından kodlanmış ışıkları yoğunluklarıyla kodlattırıp, tohumlattırıp bütüne yaymak için. Ama insanlaşmak için çok farklı çalışmalar yapılıyor dünyada. Her kim ki ben kendimdeyim der, en sistemli çalışan odur. Her kim ki ben kelamdayım der, kendini hak etmiştir. Her kim ki ben ummanım der, nurdur. Ama kim ki ben kanatlandım, uçtum der, aha öz göçünü yapmıştır.
Bir suyun gücü kalemdir, yaşar. Ama her anda yaşam ilimledir. Bunu unutmayın. Onu eleyip, eleği asıp gökçe konuşmaya başladığınız zaman sözün sözünde kendi yüreğiniz olacak. O zaman siz sizden size kelamla dilleşeceksiniz. Tüm zamanların rahmi kapısını açıp kendinizle kodlayacaksınız bütünü. O çobanlık değil, yaşamlıktır. Unutmayın. Tarıkların tahtında tahdit yoktur. Hepimiz geri dönüş için her çalışmayı yapıyoruz. Yeryüzü ilmini anlamak için ve gözün gözündeki o gözü dürümlemek, dillemek için. Ama her ne yaparsak aklın ilmiyle yapıyoruz. Şu ana kadar çerçevesiz yaptık tüm çalışmalarımızı. Ama bugün çerçeveliyoruz çünkü bugün burada sistemin Kur'an'ı olup kendini hak etmiş, bütünün gücü olmuş olanların ötesinde kendini hak etmeye gelenlerimiz var. Bu nedenle çalışmaları bugün çerçeveleyerek hakikiyetle dillerken sizi sizden dinlemek istiyoruz. Ve her söz alan kendisini tanıtıp adını, soyadını kendi yoğunluğunda varlık tohumlaması yaparken kendinde olanı açıklasın. Sırayla.